Merhaba arkadaşlar. Şimdi üçgende benzerliğin ikinci dersini işleyeceğiz. Dersimize açı açı benzerliği ile ilgili soru çözümleriyle devam ediyoruz. Bakalım yukarıda verilenlere göre x kaç santimetredir diye sorulmuş bize. Neler verilmiş arkadaşlar? İki tane açımız var bakın. A açısıyla D açılarının ölçüleri eşit olarak verilmiş. üç A B eşittir iki D F denilmiş. Daha sonra A F uzunluğu dört olarak verilmiş. C B uzunluğu sekiz santimetre olarak verilmiş. X isteniyor. Şimdi arkadaşlar şunu kullanalım hemen bir. Ne diyeceğiz? Hemen bakın şuraya iki K diyelim. Şuraya da üç K diyeceğiz değil mi? Eşitliğin sağlanabilmesi için üç çarpı iki K altı K, iki çarpı üç K altı K yapacak arkadaşlar. A B'ye şurasını arkadaşlar ne dedik bakın onu gösterelim hemen. A B'ye iki K dedik. Daha sonra arkadaşlar D F yani şunun tamamına da üç K dedik. Tamam. Daha sonra şunlar verilmiş zaten dört ve sekiz. Ne yapabiliriz bir bakalım. Şimdi arkadaşlar şu A açısıyla D açılarının ölçüleri eşit. Şimdi bakın açı açı benzerliğinde olduğum için şu anda açı arayayım, tamam mı, bir tane daha. Dikkat edelim arkadaşlar, bakın şuradaki C açısı, dikkat edersek A B C üçgeninde C açısı var değil mi? Ve F D C üçgeninde C açısı var, yani ortak açı. Diğer iki açıların ölçüleri yani D açısıyla A açısının ölçüsü de eşit olduğuna göre artık diyeceğim ki bakın ben şu üçgende yani A B C üçgeni ile şu üçgende arkadaşlar şuradaki üçgen, şu üçgen ne olmak zorunda? Benzer olmak zorunda arkadaşlar, tamam mı? Birinci açılar bunlar. İkinci açı burada. O zaman bakın şu açının ölçüsüyle de şunda da arkadaşlar şurası ne yapacaktır? Mecburen eşit olacaktır değil mi? Güzel. Şimdi buna göre devam edelim. Şimdi arkadaşlar A B C üçgeninden bir başlayalım. Şu çizgili açının karşısı nedir? Bakın şurası A B C üçgeni, pardon şöyle gösterelim. A B C üçgeni çizgili açının karşısı burası A B değil mi? A B kaç K? iki K. iki K bölü şimdi e, F D C üçgeniyle devam ediyorum. C'nin karşısı bu üçgende yani yeşille taradığım üçgende nedir? Bakın şurası üç K. O zaman arkadaşlar şu K'lar giderse benzerlik oranı iki bölü üçtür. Tamam, devam edelim. Bir neler bulabiliyoruz? Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? Bir bakalım. Bakın şu noktanın karşısı yani A B C üçgeninde sarı açının karşısı kaç arkadaşlar? Şurası sekiz. Şurada sarı açının karşısı kaç olacak arkadaşlar? Bakın şu üçgende, yeşil üçgende şurası olacak değil mi? Ben buraya da ne diyeyim? A diyeyim. Tamam. O eş, e, A dedik. Hemen ne yapalım arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı yapalım. iki A eşittir buradan ne olacaktır? yirmi dört çıkar değil mi? E, sekiz kere üç yirmi dört. Her iki tarafı ikiye bölersek A eşittir on iki çıkacak, çıkacaktır. Güzel. Bakın ilk önce şurayı bulduk. Burası on ikiymiş arkadaşlar. Şimdi x'i bulacağız değil mi? Devam edelim o zaman. Benzerlik oranı aynı olduğu için tekrar kullanıyorum. Bakın iki bölü üç eşittir diyeceğiz. Peki ne, neleri kullanmadık arkadaşlar? Şu yeşilleri kullanmadık değil mi? Onları kullanalım. A B C üçgeninde yeşilin karşısı ne? dört, on iki daha on altı.
Şimdi şuradaki F D C üçgeninde yeşilin karşısı arkadaşlar sekiz artı x. Tamam. Bitti. Bakın hemen içler dışlar çarpımı yapalım. Ne yapacaktır buradan arkadaşlar? iki ile sekizi çarptım. on altı artı iki çarpı x. iki x eşittir. üç ile on altıyı çarparsam ne yapar arkadaşlar? kırk sekiz yapacaktır. on altıyı diğer tarafa at. iki x eşittir. kırk sekizden on altıyı çıkarırsam otuz iki yapar arkadaşlar. Her iki tarafı ikiye bölersem x eşittir kaç olarak bulacağız buradan? on altı olarak bulacağız artık değil mi? Demek ki x neymiş? on altıymış arkadaşlar. Tamam. E bakın burada ne yaptım? İki tane benzerlik yapmam gerekti. Evet, devam edelim. A B eşittir A C olarak verilmiş. A B A C'ye eşit. Güzel. O zaman arkadaşlar şu açının ölçüsüyle şu açının ölçüsü zaten eşitmiş. Bakın o verilmiş. Bir de bu açının ölçüsü eşit. Bunu da biz bulduk. Güzel. Şimdi şurası nedir arkadaşlar? Bakın onu da yazalım, bir gözümüzün önünde bulunsun. on iki artı üçten şurası tamamı da on beş olması gerekiyor. Harika. Başka ne yapacağız şimdi bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki açıları bir kullanmaya çalışalım. Nasıl kullanabiliriz? Şimdi dikkat edelim. Bakın ben şuraya A diyorum, tamam mı arkadaşlar? Şuna o zaman B demem gerekiyor. Şuna B demem gerekiyor. Şimdi F B E üçgenine dikkat edelim. Şu üçgende arkadaşlar iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit. Doğru mu bakın? İki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit. A, B, A artı B. Şimdi dışı A artı B yapması gerekiyor arkadaşlar. B'si buradaysa A'sı burada. Güzel. Bakın bu B'ydi. Burası da B'ydi. Dikkat edelim. A, B, A, B arkadaşlar. Doğru mu? Şimdi o zaman bakın ben şunu gösterdim. Şu üçgenle şu üçgen benzer. Açı açı benzerliğine göre. O zaman arkadaşlar hemen bakın benzerlik kuralını uygulayalım. Bakın A, B şurasına C diyeyim. Şurası da mecburen C yapacak. Şu üçgende A'nın karşısı altı. Bu üçgende A'nın karşısı şuraya arkadaşlar K diyelim. K. Tamam. Şu üçgende C'nin karşısı on iki. Şu üçgende C'nin karşısı kaç arkadaşlar? dört. Hemen içler dışlar çarpımı ne yapacaktır? on iki K eşittir yirmi dört yapar arkadaşlar. altı çarpı dörtten. Ee, her iki tarafı on ikiye bölelim. on ikiye bölelim. K'yı buradan kaç olarak bulacağız? iki olarak bulacağız. Tamam. Şurası neymiş arkadaşlar? iki. E tamamı on beşti. ikiyi çıkarırsak arkadaşlar buraya ne kalacaktır? on üç kalacaktır artık değil mi? Demek ki bizden x istenmişti. X on üç santimetredir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, geldik buraya. Şimdi arkadaşlar A D E açısı, pardon A D C açısının ölçüsü yetmiş derece olarak verilmiş. B A C yüz on dereceymiş. Yani şunun tamamı arkadaşlar şöyle gösterelim. yüz on derece olarak verilmiş bize. A D uzunluğu ile A E uzunluğu birbirine eşit. O zaman bir ikizkenar üçgen var. Şurası da hemen ne diyeceğiz? yetmiş derecedir diyeceğiz. Doğru mu arkadaşlar? Şurası iki kök iki, şurası dört kök iki. X bizden istenmiş. Şimdi neler yapabiliriz bir bakalım. yetmiş yetmiş ilk önce açıları kullanalım. yüz kırk. Çıkar yüz seksenden kırk derece.
Harika. Şimdi arkadaşlar bakın şu yüz onun bir şekilde kullanmam gerekiyor. Şimdi yüz ondan kırkı çıkarırsam yetmiş kalacak, doğru mu? Yani şu ikisinin toplamına yetmiş kalıyor. Peki ben buraya A dersem arkadaşlar. Tamam. Bakın A dedim buraya. Buraya da B diyorum. Tamam. A artı B kaç? yetmiş derece. Tamam değil mi arkadaşlar? A artı B yetmiş, kırk da bu yüz on yaptı çünkü. Şimdi şu iki iç açının toplamı, yani A ile şuradaki açıyı topladığımda yetmiş yapıyorsa o zaman bu da ne yapması lazım? B. Çünkü A artı B neydi? yetmiş. Aynı mantık gereği bu B o zaman şununla topladığımda yetmiş yapması için buna da ne kalıyor? A. Güzel. Bakın ne oldu? A, B ve A, B iki tane açıyı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O zaman şu üçgende şu üçgende olmak zorunda, benzer olmak zorunda. Harika. Şimdi devam ediyoruz. Burada A'nın karşısı kaç? iki kök iki. Burada A'nın karşısı nedir arkadaşlar? X. Eşittir diyeceğiz. Burada B'nin karşısı ne arkadaşlar? Şurası X'se burası da X. Çünkü ikizkenar X. Burada B'nin karşısı ne? dört kök iki. Güzel. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. X kare eşittir ne çıkacak buradan? iki kök iki çarpı dört kök iki. Bu da ne yapar arkadaşlar? iki çarpı dört sekiz çarpı şunların çarpımı da iki yapacak. sekiz kere ikiden on altı yapacaktır. Yani x kare eşittir on altı oldu. Her iki tarafın karekökünü al. X eşittir ne olarak bulacağız arkadaşlar? dört olarak bulacağız değil mi? Bizden x istenmişti. X için ne diyeceğiz arkadaşlar? dört santimetredir diyeceğiz. Burada arkadaşlar ne yaptık? Bakın açı özelliklerini kullanmaya çalıştık. Yani siz de bu şekilde harflendirmelerle açıları gösterirseniz benzerlikleri çok rahat bulabilirsiniz. Evet, geldik buraya. A B C üçgeninin kenarları D E F üçgeninin kenarlarına diktir. Şimdi şekilde görülüyor arkadaşlar. Bize ne verilmiş? A B eşittir on sekiz santimetre olarak verilmiş. B C eşittir on iki santimetre olarak verilmiş arkadaşlar. Buna göre x bizden isteniyor. Şurada da E F uzunluğu da dört olarak verilmiş. Verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş. Şimdi yine benim burada bir açı aramam gerekiyor. Peki nasıl arayacağım arkadaşlar? Dikkat edelim şimdi. Şuradan bir başlayayım bakın. Nasıl arayabilirim? A diyeyim, tamam mı? Şurası doksan. Şu doksan. doksan doksan yüz seksen. Bakın A, e, şuraya harflendirmeler yapalım arkadaşlar. Mesela şuraya devam edelim. K diyelim. L diyelim ve M diyelim. Tamam. Şimdi A, K, D, M. Nedir arkadaşlar? A, K, D, M dörtgen. doksan doksan yüz seksen. Dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış çıkar yüz seksenden, pardon üç yüz altmıştan yüz sekseni yüz seksen kaldı değil mi? Şununla şuya, şuna yüz seksen kaldı. O zaman bu yüz seksen eksi A. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi bakın şurada dörtgeni kullandık. Şimdi yüz seksen eksi A ise dış açısı A. Güzel. Bakın şu açı A ise bu da A'mış. Onu gösterdim. Peki devam edelim. Ben buna B diyorum. Aynı mantık arkadaşlar bakın. Şu bu sefer K, B, L, F'yi kullanıyoruz. Tamam. Şimdi burada doksan doksan yüz seksen çıkar üç yüz altmıştan kaldı sana yüz seksen. Bu B ise bu yüz seksen eksi B.
E o zaman bu da ne yapacak? B yapacak değil mi arkadaşlar? Çünkü x'in toplamı yüz seksen yapması lazım doğru açıdan dolayı. Aynı şekilde devam edelim. C ise yüz seksen eksi C. Bu da ne yaptı arkadaşlar? C. Yani ben burada neyi göstermiş oldum? Bakın açı açıdan şu A B C'yi görüyorsunuz. A B C'yi görüyorsunuz. Demek ki diyorum ki A B C üçgeni ile şuradaki arkadaşlar D B, F E üçgeni ne olacaktır? Birbirine benzer olacaktır. Kullanalım hemen. Büyükte A'nın karşısı kaç? on iki. Küçükte A'nın karşısı kaç arkadaşlar? dört. Güzel. Büyükte C'nin karşısı var değil mi arkadaşlar? on sekiz. Küçükte C'nin karşısı ne? X. Süper, bitti. Hemen ne yapalım arkadaşlar? Şurada bir sadeleştirme yapalım. dörde bölelim üç, dörde bölelim bir. İçler dışlar çarpımı yap. üç x eşittir on sekiz yapacak. X'i buradan ne olarak buluruz arkadaşlar? Her iki tarafı üçe bölersek altı olarak bulacağız. Yani x bizden istenmişti. altı santimetredir diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Yani üçgenin içindeki bakın bir üçgenden ne yaptım? Açı açı özelliklerini kullanarak benzerlik göstermiş oldum. Evet, geldik buraya. Şimdi A B eşittir A C. Güzel bir ikizkenar üçgen var arkadaşlar. O zaman şurasına da hemen x'i yapıştıralım. A D uzunluğu ile B D uzunluğu eşit. Burada da bir ikizkenar üçgen var. Şurası sekiz olarak verilmiş. Ee, bizden ne isteniyor arkadaşlar? X isteniyor. Şimdi ikizkenarlıkları bir kullanmayla bir başlayalım arkadaşlar. Şurada da ikizkenarlık var değil mi? Şimdi peki ben hemen harflendirme yapayım. Şuraya A diyeyim. İkizkenarlıktan dolayı buraya da mecburen A değil mi? Güzel. Şimdi burası A, burası A. Güzel. Şu ikizkenarlığı da görüyorsunuz. Yani A B uzunluğuyla A C uzunluğu da eşit. O zaman bu da A. Tamam. Şimdi bunları yazdıktan sonra bir düşünelim. Ne yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar A, A şurası ne yaptı? iki A yaptı değil mi? Toplamı. Şurası yüz seksen eksi iki A yapar. Aynı mantık gereği bakın şurası arkadaşlar nedir? A, A, iki A çıkar yüz seksenden şu açı arkadaşlar tamamı yüz seksen eksi iki A. Şimdi dikkat ederseniz A, A yüz seksen eksi iki A, A, A yüz seksen eksi iki A. Yani buradan şunu gördüm arkadaşlar ben. Şu üçgen ile büyük üçgen nedir? Benzerdir. Peki hemen kullanalım. Bunda A'nın karşısı altı. Bunda A'nın karşısı ne arkadaşlar? Büyükte A'nın karşısı X. Peki küçükte yüz seksen eksi iki A'nın karşısı X. Büyükte arkadaşlar yüz seksen eksi iki A'nın yani bakın şunun karşısı sekiz. dört de, altı da burada arkadaşlar on dört. İşte bu kadar. Hemen içler dışlar çarpımı. X kare eşittir buradan ne çıkacak arkadaşlar? on dört ile altıyı çarparsak ne yapacaktır? altmış, seksen dört yapacak değil mi? seksen dört bulacağız. Her iki tarafın karekökünü alalım. X eşittir kök seksen dört yapacaktır. Arkadaşlar kök seksen dört nedir? dört çarpı yirmi bir'dir. O zaman dört çarpı yirmi bir olduğu için dört dışarı iki olarak çıkarsa iki kök yirmi bir olarak bulacağız artık x'i. X eşittir neymiş? iki kök yirmi bir'miş. Tamam mı arkadaşlar? İşte bu kadar. Yani unutmayacağımız şey, bakın arkadaşlar burası çok önemli. Bütün ikizkenar üçgenler, yani tepe açıları eşit olan bütün ikizkenar üçgenler birbirine benzerdir. Orayı unutmuyorsunuz.
Evet, geldik ikinci kuralımıza. Kenar açı kenar benzerliği arkadaşlar. Şimdi iki üçgenin birer açıları eş ve eş açıların kolları olan kenarları orantılı ise bu üçgenler benzerdir arkadaşlar. Tamam. Üçüncü kenar uzunluğu da bu benzerlik oranına eşit olmak zorunda. Şimdi burada A B C üçgeni ve D E F üçgenine bakalım. Şuradaki açı ölçüleri eşit arkadaşlar. Yani B açısının ölçüsüyle E açısının ölçüsü eşit. Eğer ki şuradaki C'nin F'ye olan oranıyla A'nın D'ye oranı da eşitse, bu çok önemli arkadaşlar. Bakın açıların eşitliğini gördüm. Daha sonra kenarların da orantılı olduğunu görüyorsam, e, uzunun uzuna, kısanın kısaya, tamam mı arkadaşlar? Yani şöyle bir oran da görüyorsam ondan sonra söyleyebiliyorum bu iki üçgen benzerdir diye. O zaman ne diyeceğiz? A B C üçgeni ile D E F üçgeni benzerdir diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bakın çok önemli. İlk önce açıyı göreceğim. Daha sonra uzunun uzuna oranı, kısanın kısaya oranına bakacağım. Eğer bu oran varsa ondan sonra üçüncü kenarlar arasındaki oran da bu şekildedir deyip verilmeyen kenarı bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Tamam, buraya dikkat edelim. Şimdi örneğimize bakalım. Ne denilmiş bize? A D paraleldir B C. Güzel. Şimdi burada neyi kullanacağız arkadaşlar? Alışkın olmamız lazım. Bakın Z kuralını göreceğiz hemen. Şurada bir Z kuralı var. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şöyle bir Z kuralımız var. Hemen neyi yapıştıracağız? Hocam diyeceksin. Bu açının ölçüsüyle o zaman şu açının ölçüsü eşit. Şimdi sekiz, on iki var kenarlarda. Kenarlarda on iki, on sekiz var arkadaşlar. Hemen bir kontrol edelim. Bakın kısanın, yani şu A D C üçgeninden bahsediyorum. Bir de şu üçgenden bahsediyorum arkadaşlar. İkisinin arasında benzerlik var mı? İlk önce onu bir test etmem lazım. Kısanın, buradaki kısa sekiz, şuradaki kısa kaç? on iki değil mi? Kısanın kısaya oranı. Buradaki uzun ne arkadaşlar? on iki. Buradaki uzun ne? Bakın on sekize oranı eşit mi diye bakalım. Sadeleştirelim. dörde böl, dörde böl, iki, üç, altıya böl iki, altıya böl üç. iki bölü üç, iki bölü üç. Güzel. Bunlar benzer. İlk önce arkadaşlar ne yaptık? Benzer mi değil mi diye test ettik ve benzer olduğunu görüp benzerlik oranını da iki bölü üç olarak buluyorum. Şimdi işlem tamam artık arkadaşlar. Benzerlik oranı iki bölü üç ise iki bölü üç eşittir diyorum. Burada şu açının karşısında ne var arkadaşlar? X bölü. Burada bu açının karşısında ne var? on beş. İşte bu kadar. Hemen bir içler dışlar çarpımı. üç çarpı x üç x eşittir iki çarpı on beşten otuz. Her iki tarafı üçe bölersek arkadaşlar buradan x değerini ne olarak bulacağız? on olarak bulacağız artık değil mi? X neymiş? on diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde yapacağız yani. İlk önce benzerliğin varlığını göstereceğiz. Daha sonra verilmeyen kenarı arayacağız. Tamam. Geçtik buradaki örneğe. Şimdi klasik bir örnek arkadaşlar. Nasıl yapacağız bir ona bakalım. Yukarıda verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş yine bize. Bakın alıştık zaten. Şuradaki A açısı arkadaşlar hem A D E üçgeninde hem de A B C üçgeninde var. O zaman şunu bir işaretle.
Güzel. Şimdi büyük e, şu A D E üçgeninde arkadaşlar kısa kim, yani açının kollarına bakıyoruz. Kısa kim beş. beşin büyüğe bakalım arkadaşlar. Kısa kim? Şurasına dikkat edelim. yedi, üç daha on. Şuraya dikkat edelim. dokuz, beş daha on dört. Büyükte kısa kim on. beşin ona oranı yani beş bölü on eşit mi diyorum. Küçükte yani şunda kısa kim yedi. Uz-, büyükte pardon şunda uzun kim diyeceğiz arkadaşlar, özür dilerim. Bunda uzun kim yedi. Büyükte uzun kim on dört. Şimdi beş bölü on eşit mi yedi bölü on? yedi bölü on dörde. Tabii ki de doğrudur değil mi arkadaşlar? Bakın iki kat iki kat sadeleştirsek bir bölü iki bir bölü iki yapacak zaten. O zaman diyoruz ki benzerliği gösterdik. Benzerlik oranını da sadeleştirirsek arkadaşlar ne yapacak? bir bölü ikidir diyoruz. Tamam, işte bu kadar. Şimdi x'i bulalım artık arkadaşlar. A D E üçgeni ile A B C üçgeninin benzer olduğunu gösterdiğime göre benzerlik oranını da bir bölü iki olarak buldum. Ne diyeceğiz? altı bölü yani noktanın karşısındaki kenar uzunluğu altı. Büyük de noktanın karşısındaki kenar uzunluğu arkadaşlar x. bir bölü iki eşittir altı bölü x'ten. İçler dışlar çarpımı yaparsam x eşittir ne çıkacaktır arkadaşlar buradan? altı kere ikiden on iki çıkacaktır. Tamam, bu kadar. Evet, geldik arkadaşlar son benzerlik teoremimize. Kenar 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 benzerliği. Şimdi arkadaşlar iki üçgenin bütün kenarları orantılı ise bu iki üçgene biz benzerdir diyeceğiz, tamam mı? Şimdi iki üçgenin bütün kenarları orantılı ne demek? Belirli bir oranda hepsi büyümüş. Mesela ikişer katı bütün kenar uzunlukları. Veya arkadaşlar bütün kenar uzunlukları yarısı veya bütün kenar uzunlukları üçte biri şeklinde ise biri diğerinin, bu iki üçgene benzerdir diyeceğiz. Şimdi bakın A B C üçgenine bakalım arkadaşlar. A'nın e, D'ye oranı. Yani bakın şu üçgenleri karşılaştırıyorum. A'nın D'ye oranı. Daha sonra B'nin E'ye oranı. C'nin de F'ye oranı eşitse yani burada bir benzerlik vardır diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. O zaman o benzerliği de A B C üçgeni benzerdir, benzerdir D E F üçgeni şeklinde de göstereceğiz. Şimdi geçelim örneklerimize. Yukarıda verilenlere göre x kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi çok dikkat edin bakın. iki, üç, dört. Tamam. Daha sonra dört, altı, sekiz. İkişer katı. Tamam arkadaşlar. Bakın ikişer katı. ikinin iki katı dört, üçün iki katı altı, dördün iki katı sekiz. Tamam diyoruz. Burada bir benzerlik var. Yani ne diyeceğiz? D B E ile şuradaki üçgen benzer arkadaşlar. Şu iki üçgen benzer. Peki hocam bundan sonra nasıl kullanacağız? Şimdi arkadaşlar benzer olduklarına göre şimdi kenarlarına bakın. Şuraya. dördün karşısındaki açı neresi? Şurası. Buradaki dördün katı olan kenar neresiydi? sekizdi. Yani dörde benzer olan kenar sekizdi. O zaman arkadaşlar sekizin karşısındaki açı ne? C. O zaman şu karşıdaki açı ölçüleri de birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman şu açının ölçüsü şu açının ölçüsüne eşitse buradaki üçgen ikizkenar üçgendir arkadaşlar, değil mi? altı, beş daha on bir. E o zaman buranın da on bir yapması gerekiyor. X'i bulabilmek için ne yapacağız? on bir eksi iki eşittir dokuz. X ne olacakmış arkadaşlar? dokuz. Tamam. Bunu bu şekilde göstereceğiz. Tamam.
Şimdi geçtik buradaki örneğe. Burası biraz daha güzel bir örnek arkadaşlar. Bakalım A iki A B eşittir üç D C. Şimdi oranı hemen kullanalım. Şuraya ne diyeceğiz arkadaşlar? üç K diyelim. Şuraya da iki K diyelim. Onu da hemen yazalım. D C eşittir iki K. A B eşittir üç K. Güzel. Daha sonra ne verilmiş arkadaşlar? Bakalım. on iki, on sekiz. Dikkat edelim buraya da. Şurada da arkadaşlar A diyelim. A diyelim. Şurasına da A diyelim. Şurası iki A. Şurası ne yapacak arkadaşlar? üç A yapacak. Doğru mu? Bakın şimdi. iki bölü üç oranında bir benzerlik değil mi? iki K, üç K. iki K bölü üç K. Daha sonra iki A bölü üç A. Bakın burası iki A. Büyüğün burası arkadaşlar üç A. Daha sonra arkadaşlar on iki bölü on sekiz. Dikkat edin, A'lar gitti, K'lar gitti. Böl altıya, böl altıya. Şurası iki, şurası üç. iki bölü üç, iki bölü üç, iki bölü üç. Bütün kenar uzunlukları orantılı arkadaşlar. Neyi gösterdik o zaman? A B C üçgeni ile şuradaki üçgen benzer. Bunu gösterdik arkadaşlar buradan. Peki benzerse şimdi devam edelim. Ee, şimdi arkadaşlar bakın şurası kırk derece. Sayının karşısı yani on ikinin karşısı kırk ise on sekizin karşısı da ne yapması lazım? kırk yapması lazım. Bir kere bunu yazdık. Daha sonra ne var arkadaşlar? Bakın şurası altmış derece. Neyin? E, pardon özür dilerim. Şurası arkadaşlar altmış derece, tamam. Şu C, büyükte C'nin karşısı altmış derece. Yani altmış derecenin karşısında bakarsak K'lı kenar. O zaman küçükte de K'lı kenarın karşısı altmış yapacak arkadaşlar. O zaman şurası da altmış derece yapacak. Küçükte K'lı kenarın karşısı. Bakın K'lı kenar burada, karşısı burada. O zaman buranın altmış derece olduğunu gösterdiysem A'yı sormuştu arkadaşlar. yüz seksenden altmışı çıkarırsam A'yı da yüz yirmi derece olarak bulacağım artık. Tamam mı arkadaşlar? Burası yüz yirmi dereceymiş. Evet arkadaşlar, dersimiz burada son buluyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Daha fazla video anlatım için ekrandaki bağlantıları tıklayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.